Ateksan'ın yeni imalat fabrikasındayız. Ayvalık Meslek Yüksekokulu'ndaki öğrencilerimizle beraber bugün de bir burayı geziyoruz. Eğitim esnasında yapılacak bir çalışmadı o. Sayın Müdürümüzle beraber biz bunu organize ettik. Tolga hocamız bizle beraber çalışmayı hazırlarken öğrencilerimizle beraber buradayız. Tolga Bey, burada ne yaptık? Nasıl bir durum?
Evet.
Duygularınızı alalım.
Şimdi derste birçok konuyu teorik olarak işlemiştik aslında. Ekmek üretimi, yaş pasta üretimi vesaire. Fakat bunları uygulamada görme fırsatı olmamıştı okulda. Bu gezi sayesinde ekmek üretimini yerinde görme fırsatı bulduk. Yaş pasta üretimini yerinde görme fırsatını bulduk. Öğrenciler doğrudan üretim yapan ustalarla, gıda mühendisleriyle tanışma fırsatı buldular. Faydalı ve verimli bir gezi oldu. Bu anlamda size de teşekkürlerimizi sunarız.
Estağfurullah. Bugün Ateksan'dayız. Ne gördün, ne yaşadın, duygularını bize söyler misin?
Öncelikle hocamız ve siz buraya getirdiğiniz için çok teşekkür ederiz size. Buraya geldik, çok şey öğrendik. Çok fazlasıyla bilgi edindik. Öncelikle hijyen konusunda çok iyi olduğunu gördük. Ustalarımızın çok başarılı olduğunu gördük.
Bize.
İsmim Pınar. Buraya bir geziyle geldik. Gezmek, görmek için geldik. Ve buradan bizim bölümümüze katkısı olması için geldik. Ekmekte nasıl şeyler kullanılıyor, pasta yapımını, içindeki malzemeleri, nasıl ortamda oldukları, işte hijyeni ve vesaire vesaire hepsini öğrenmek için geldik. Ve bize bunun çok katkısı oldu. En azından unların bir ekmekte bir tane un olduğunu düşünüyordum. Kaç tane un olduğunu öğrendim. İçte <coughs> kullanılan malzemeyi öğrendim. Bence çok güzel. Ben çok eğlendim. Buradaki herkesi de çok sevdim.
Bugün Ateksan'ı gezdik. Unlu mamuller ve ekmeklerin yapılışını öğrendik. Ustalarımızdan bu eğitimde fikirler aldık, yorumlar aldık.
Senin için faydalı oldu mu?
Tabii oldu.
Ayşegül Pakcan.
Ayşegül Hanım, burada ne yapıyorsunuz? Siz tanıtır mısınız kendinizi önce bir?
Ben gıda mühendisiyim. Ateksan şirketinin gıda mühendisiyim.
Evet, burayı yeni açtınız.
Buraya yeni geçtik, öyle diyeyim. Evet, bu bina yeni oldu. Makine sistemine geçtik. Tamamen robot, el değmeden üretim.
Hı hı.
Burada ne yapıyorsunuz? Bugün biz biraz bahseder misiniz bize?
Burada ham maddenin fabrikamıza girdiği andan itibaren sorumluluk gıda mühendisinde. Onun işleme aşamaları, halka sunumuna kadar tamamen hijyen, sağlık kontrollerini yapıyoruz.
Bugün biz Ayvalık Meslek Yüksekokulu'nda sizi ziyarete geldik.
Evet.
Böyle ziyaretlere kapınız açık.
Tabii tabii, evet. Daha önce de ilkokula, ilköğretim öğrencileri geldi. Onları ağırlamıştık eski yerimizde ama burası tabii daha güzel, daha ferah. Her şey daha hijyen.
Hani burada kapımız açık diyorsunuz. Halk burada eğitim amaçlı da gelebilir.
Tabii ki, tabii ki. Eğitim amaçlı gelebilir. Ekmeği, yediği ekmeğin nasıl üretildiğini öğrenmek isteyen herkes gelebilir, görebilir.
Ben Hasan Usta, Ateksan Unlu Mamuller Ustasıyım. Burada yaş pasta, kurabiye, baklava, yani bir pastanede çıkabilecek bütün ürünleri çıkartıyoruz. Aynı zamanda yan tarafta ekmek imalatımız var. O şekilde komple bir kompleks üretimimiz devam ediyor.
Gece gündüz burada üretim var.
Tabii gece börek, poğaça, sabah kahvaltı ürünleri, gündüze yaş pasta, baklava, kurabiye, o tarz üretim yapıyoruz.
İşte Allahu Ekber dağına çıkarıyorsun ha. Çıtayı Allahu Ekber çekeceğim tabii ki.
Ben Ufukcan, Ateksan firmasının 2015'ten beri gıda mühendisiyim.
Evet. Ufuk Bey, burada şimdi yapmış olduğumuzdan biraz bize bahseder misiniz?
Biz burada unlu mamuller üzerine bir firmamız var. Unlu mamuller derken pastane ürünleri, pasta, kurabiye, baklava, bunun yanında poğaça, mayalı ürünler, simit gibi çeşitli çeşitli sonuna kadar arttırabileceğiniz bir ürün yelpazemiz var. Bunun yanında da geçen yıl kurulumuna başlanıp bir 5-6 ay süren ekmek bölümümüz var. Tam otomasyonla çalışmakta. Çeşitli ekmekler üretiyoruz burada. Normal somon ekmeği, tam buğday, çavdar, kepek, sarı buğday ekmeği. Bu şekilde ekmeklerimizi üretiyoruz.
Siz burada ürettiklerinizi sadece Ayvalık için değil de Körfez'in birçok yerine gönderiyorsunuz.
Tabii özellikle Ateksan'ın Ayvalık Tost Ekmek Sanayi, Ayvalık Tostu üzerine ilk başta açılmış. Daha sonradan yelpazesini genişletmiş bir firma. 2001 yılında kuruldu. Tost ekmeği, hamburger, sandviç ekmeğimizi tüm Türkiye'ye kargo yoluyla ve kendi araçlarımızla dağıtım yapmaktayız. Normal ekmek çeşitlerimizi ve pastane mamullerimizi de Ayvalık'ta olan ve Sarımsaklı'da bulunan pastanemizde satışa sunmaktayız.
İsmini söyler misin bana?
İsmim Korcan Öztim.
Bugün gezmeye çıktık Korcan'ım. Neler yaptık? Nereye gittik?
Evet, ilk önce Ateksan'a gittik. Ekmeğin baştan sona yapılışını, hamurun hazırlanışını, mayalanışını, ondan sonra hamurun fırına girişini, fırında pişişini gördük. Ayrıca yaş pasta dediğimiz ürünlerin yapılışını, onların pandispanyaların yapımını gördük.
Onun dışında zeytin fabrikasına gittik. Orada zeytinin en başından toplanıp zeytinyağının sıkımına kadar her şeyi gördük.
Nasıl bir duyguydu?
Bugün çok güzel bir duyguydu. İlerideki hayatımızda bizim bilemeyeceğimiz şeyleri daha önceden öğrendik. Belki ilerideki hayatımızda veya yaptığımız meslekte bizim işimize yarayacak çok fazla şey öğrendik.
Teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
Benim adım Ahmet Kebapçı.
Ahmet Bey, Ateksan'ı buraya taşıdınız.
Evet.
Yeni bir imalat.
Güzel bir üretim yaptık. Ayvalık'a layık olur inşallah. Görüyorsun, el değmeden çoğu hijyenik. İnşallah iyi olur yani.
Ben size bugün Meslek Yüksekokulu'ndaki öğrencileri getirdim.
Evet.
Çok memnun kaldılar. Burada gerçekten çok güzel bir eğitim alanında, halka da açıksınız.
Evet. Evet.
Gıda mühendisi diğer öğrencilere de böyle bir imkan verildiğini söyledi.
Evet. Evet. Evet.
Ben rahatım diyor, hijyenik ortamda üretiyorum diyorsunuz.
Evet, evet.
Öğretmen arkadaşlarımıza da buradan seslenelim.
Evet, böyle bir üretim Körfez'de yok.
Evet, sizi kutlarım.
Çünkü bak gördüğünüz hiç ekmek el değmeden giriyor, çıkıyor, satılıyor.
Süper. Vallahi süper bir şey başarmışsınız.
İnşallah iyi olur, evet.
İnşallah. Teşekkür ederiz Ahmet.
Rica ederim.
Saygılar, teşekkürler.
Faydalı olursak ne mutlu bize.
Sağ ol gülüm.
Şöyle söyleyeyim, bu makineler 3 fazlı sistemdeydi. 3 fazlı sistemde 3 tane çıkış düşünün. Bir tanesinden kara su, bir tanesinden yağ, bir tanesinden de pirina, kuru pirina çıkıyordu. Ama o kuru pirinanın içinde de aşağı yukarı %12, %13 yağ oranı var. Yağ var. Dolayısıyla bunu pirina işleyen pirina fabrikalarına satıyorduk. İşte pirina yağı elde ediyorlardı. Sabunluk yağlarda, Riviera'larda kullanılan yağ. Biz şimdi size arkada onu da gösterelim. Yeni bir sisteme geçtik. Makinalarımız iki faza döndü. Dolayısıyla kara suyu da şey yapmak, doğaya atmak yasak. Çünkü asit.
Nasıl imha ediyorsunuz?
Onu işte orada havuzda buharlaşarak imha ediliyordu. Çok zorlaşıyordu bizim için. Çok zordu. Havuz doluyordu. Şimdi o sistemden iki fazlı sisteme geçtik. İki fazlı sistemden de birinden yağ, birinden de kara suyla pirina karışık çamur halinde çıkıyor. Arkada bir makinemiz var. O makineye gidiyor. O makinede pirina kuruyor. Yani dönerek ve ısı gücüyle suyu, kara suyu kurutuyor. Kuru pirina olarak çıkıyor. Yağı yakmamak için önce yemeği böyle koyuyorum, üstüne zeytinyağını gezdiriyorum. Yani bu böyle hani soğanı yağda kavrulur ya.
Tencerenin dibinde bırakmıyorsunuz.
Onu yapmıyorum. Niye? Çünkü o zaman yağın tadı gidiyor.
Ve zararlı hale dönüşüyor.
Yani
Evet, derste de bunu aslında görmüştük. Yani zeytinyağı kızartma yapmaya pek uygun bir yer.
müsait değil.
200 derecenin üzerinde esterleşme oranı çok yüksek oluyor.
Tabii.
Yani kanserojen maddeler ürüyor hatta. Riskli bir konu. Bu yüzden pek kızartma yapmamak lazım.
Bu bütün yağlar için geçerli ama.
Yani ayçiçek yağı birazcık daha 220-230'larda dumanlanmaya başlıyor mesela. Kanola yağı 240 derecelere kadar çıkabiliyor. O yüzden kızartma için daha uygun yağlar diyebiliriz buna.
Bunu şöyle yapıp koklayabilirsiniz. Yağın kokusunu alabilirsiniz, tadabilirsiniz. Zaten size mağazada zeytin tadımı da yaptıracağım ama şu an görmeniz için şey yaptım.
Bir saniye verin isterseniz. Şöyle bir saniye. Buyurun.
Bu da biraz.
Bu da bir asit yemeklik yağ mesela.
Aynen. Bir saniye kanka.
Bir tane ölçüye bir tane yağ atıyorsunuz. Ondan sonra alkol dediğimiz şu yani. Alkol yeter.
Evet.
Bundan da 3 tane.
1'e 3 ölçüsü.
Bu fark etmiyor. Şimdi işlem tamam. Ondan sonra ayarı sıfıra getiriyoruz.
Evet.
Yavaş yavaş çalkalıyoruz.
Pembe olduğunda yağın asit oranı çıkmış oluyor.
Pembe oldu mu asit oranı tamam.
Yani
Ondan sonra mesela 0,9 bu.
0,9.
Açıkçası Ayvalık'ın yerlisi olarak zeytinyağı sürekli kullanıyordum fakat hani bu kadar çok inceliklerini bilmiyordum.
Ben Memnun yani Ziver Bey var ya, Ziver Bey'in karşı tarafındayım.
Ben nasıl üretiliyor, üretimde neler kullanılıyor, yani evde kullanırken neler dikkat etmemiz gerektiğini o kadar fazla hani nitelikli bilmiyordum. Bunu öğrenmiş oldum.
Çok fazla içmiyoruz ama içebilirsiniz.
Benim için gayet etkili oldu, gayet iyi oldu.
Ateksan'a gittik bugün ayrıca. Oradan duygularını alabilir miyim?
Ateksan'da yani ekmeğin nasıl yapıldığını, yediğimiz böreklerin vesaire ürünlerin nasıl yapıldığını öğrenmiş olduk.
İnşallah beklerim.
Onu da bilmiyordum açıkçası. Onu da öğrenmiş oldum.
Yazın beni orada.
Gayet iyi oldu. Nerede bekletiliyor, nerede kabartılıyor, kabartılırken ne kullanılıyor, bekletilirken ayrıyetten ne özellikler kazanıyor, ne kullanılıyor onları öğrenmiş oldum.
İrada Köşkü'nde yakın komşumuz yine var. Ayvalık yağının olduğunu dediğimiz zeytinyağı şimdi şöyle bir kafalarında bir matematik yapsınlar. Ben herkese diyorum. Su alıyoruz. Hepimiz damacana suyu içiyoruz. Neden? Çünkü diğer şebeke suyunu sağlıksız diyoruz. Zeytinyağına pahalı deniyor ya. Bir damacana su ile zeytinyağının arasında da bir matematik yapsınlar. Görecekler ki zeytinyağı daha ucuza geliyor onlara. Ve sağlık yiyorlar. Özellikle ve özellikle sabahları aç karnına zeytinyağı tüketmek kesinlikle mide, bağırsak ve insan vücudundaki birçok şeye faydalı.
Ekbir'deyiz, zeytin fabrikasındayız. Buradan izlenimlerinizi alabilir miyim?
Evet, yine ders kapsamında zeytin üretimi, zeytinyağı üretimi ile ilgili konuları işledik teorik olarak ama hani üretimde görme fırsatımız olmamıştı. Bu sayede Ekbir Zeytinciliğin fabrikasında, üretim tesisinde görmüş olduk. Zeytinyağı nasıl üretiliyor, bununla ilgili bilgi aldık. Öğrencilerimiz üretim tesisini doğrudan gezme fırsatı buldu. Faydalı bir etkinlik oldu.
Umarım öğrenciler için de etkili ve faydalı olmuştur.
Burada daha önce bildiğiniz şeylerin dışında bir şey de öğrendiniz mi?
Yani öğrencilerimiz mutlaka yeni şeyler görmüşlerdir.
Tezgah arkasına bakıldı burada.
Hatta eminim birçoğu daha önce böyle bir zeytinyağı fabrikası görmemiştir. Bu anlamda öğrenciler için çok faydalı oldu.
Bu yuvarlama dediğimiz o biraz önceki gördüğünüz yerde yatan bidonların Ayvalık tipi yuvarlamadır. Yani Gemlik'te daha çok yetişen ama burada da dikimine artık başlanan Gemlik tipi zeytindir. Bu zeytinin çekirdeği daha ufak, eti daha fazladır. Bunun yağı çok kötü kokar, yenmez. Yağ olarak, yağlık zeytin olarak kullanılmaz. Ama zeytin de çok lezzetlidir.
O neyin nesi? Onu da...
Kantaron yağı var. Kantaron yağı da sarı kantaron otu ile zeytinyağının, yani işte baharın sarı kantaron otunu toplarız, zeytinyağının içine cam kavanozlara doldururuz çiçeği.
Otu da içinde
Otu da içinde. Üstüne zeytinyağı döker bekletiriz. O beklediğinde zaten o yağın çiçeğin özünü alıyor ve kantaron yağı oluyor.
Engeller iltihap önleyici özelliğiyle yaradan herhangi bir iltihap oluşmasına engel olur. Damar büzücü etkisiyle kanamayı kısa sürede durdurur. Hücre yenileyici özelliğiyle yaraların ve yanıkların çabuk iyileşmesini sağlar.
Biz Kalkıp Medya Ayvalık olarak yola çıktık. Bugün Ateksan'ı gezdik. Ateksan'daki olan arkadaşlarımızdaki ürünlerini gördük. Ekbir Zeytin Fabrikası'ndayız. Arkadaşlar sağ olsun bizi kabul ettiler. Öğrencilerimize de gelecek hayatında öğrenmiş oldukları belki biraz tecrübe olacaktır. Mutlaka bunu diğer okullarda da Ayvalık halkına da buyurun diyorum. Yediğini gel gör. Nerede yapılıyor, nasıl yapılıyor? Hijyenik ortamını denetle. Senin sağlığından oynama. Burada maalesef merdiven altında üretim çok olduğu için zeytinyağı da özellikle çok oynamalar olduğunu öğrendik. Bunu lütfen bakın nereden aldığınızı, ne yediğinize dikkat edin. Sağlıklı kalın diyorum efendim. Hoşça kalın.